Herkese merhabalar. Didim Saygın TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere, Altınkum Mahallesi'nde, toplamda 4 villadan oluşan ve her biri 250 metrekare arsa üzerine kurulu, birbirinden bağımsız, müstakil bahçeli, yarı olimpik ortak havuzlu, denize 300 metre mesafede, 3+1 ve 4+1 açık mutfak, deniz manzaralı, park ve yol cepheli seçenekleri olan, 0, ultra lüks villalarımızı tanıtacağız.
I can't think right.
Villamızın girişinde devasa genişlikte, birinci sınıf malzemeler ile, modernle tasarlanmış, yemek masanızda dahil olmak üzere birçok eşyanızı rahatlıkla koyabileceğiniz, bahçeye hakim, ferah ve aydınlık salonu bizi karşılamakta. Salonumuzun hemen yanında ise, tasarım harikası olan dolaplarıyla çok geniş mutfağı bulunuyor. Bu katta son olarak Hilton banyo ve tuvaletimiz mevcut. Villamızın bir üst katına çıktığımızda ise, sol tarafımızda, havuz cepheli, 15 metrekare genişliğinde, ebeveyn odası olarak da kullanılabilecek çok geniş bir yatak odamız bulunurken, hemen paralelinde, yine emsallerinden oldukça geniş, 12 metrekare genişliğinde bir odamız daha bulunuyor. Bu kattaki diğer yatak odamız ise, 15 metrekarenin üzerinde genişliğe sahip, teknoloji harikası, giyotin camı ile beraber, tamamen park cepheli.
'Cause you say those things.
Bu odamızda, yola ve parka bakan, önü tamamen açık, oldukça geniş bir adette balkon bulunuyor. Villamızın orta katında son olarak, ultra lüks tasarımda banyo ve tuvalet mevcut. Villamızın son katına çıktığımızda, hiç merdiven inme zahmetine girmeden rahatlıkla yaşayabileceğiniz, 20 metrekare genişliğinde bir yaşam odamız bulunurken, ebeveyn banyo ve tuvaletinin yanında, deniz manzaralı, park cepheli ve oldukça geniş terası bulunuyor. Konforlu ve keyifli bir evin, mutluluk ve huzuru bir arada getirdiğine inanırken, size bu yolda, yoldaş olmak istiyoruz. Videomuzu beğenip, kanalımıza abone olarak bize destek verirken, bir sonraki videomuzda sizleri yanımızda görmekten mutluluk duyar, huzurlu, sağlıklı ve neşeli güzel günler dileriz. Bizi Instagram ve Facebook üzerinden CNS Saygın İnşaat olarak ya da www.saygininsaat.net internet sitemiz üzerinden takip edebilirsiniz.